Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. İç sirkülasyon tuşunun tam olarak ne işe yaradığını hiç düşündünüz mü? İç sirkülasyon düğmesi, araç klima sistemlerinde bulunan bir özelliktir. Bu düğme, aracın iç hava dolaşımını kontrol etmeye yarar. Genellikle recirculation veya recirc olarak adlandırılır. İç sirkülasyon düğmesi kapalıyken, araç dışından taze hava alır ve iç mekana getirir. Ancak bu durum dışarıdaki kötü kokuların veya kirli havanın içeri girmesine neden olabilir. İç sirkülasyon düğmesi açıldığında ise araç içindeki havayı tekrar dolaştırır, bu da dışarıdan gelen kötü kokuları veya kirli havayı engeller. Özellikle trafik sıkışıklığı gibi durumlarda iç sirkülasyon modu kullanılarak iç hava kalitesi artırılabilir. Bu özellik ayrıca aracın klima sistemini daha verimli hale getirebilir çünkü tekrarlanan iç hava daha çabuk soğutulabilir veya ısıtılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.